Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. 2022 Şubat ayı kahve falı videosu arkadaşlar. Bir an duraksadım. Şubat mıydı, Mart mıydı? Şubat ayına geldik. Ocak bitti. Şubat ayındayız. İnşallah Mart'ı da görürüz hep beraber arkadaşlar. Mart'ı da çekeriz, yükleriz. İnşallah hayırlısıyla diyelim. 2022 Şubat ayı Oğlak Burcu kahve falı videomuz bu videomuz arkadaşlar. Oğlaklar için kahve falı videosu çekiyoruz. Umarım her şeyin, sağlığın, maddiyatın, bol bereketin, huzurun, mutluluğun gerçekleşeceği, gerçek olacağı, daha daha iyi şartlarda elde edeceğiniz bir Şubat ayı diliyorum. Umarım bütün dileklerinizin gerçekleşeceği bir Şubat ayı yaşarsınız arkadaşlar. Herkes için güzel düşünelim. Güzel enerjileri kendimize çekelim. Güzel düşünerek güzel yaşamaya gayret edelim ki bütün güzellikler hepimizi bulsun arkadaşlar. Burada gördüğüm kadarıyla oğlakların da bazı güzel hayalleri var. Ama onlara anlatmadan önce kısa bir hatırlatma yapayım size. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa bu videonun altına Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini bırakacağım. Orayı tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Aynı şekilde yurt dışından bakım yaptırmak isteyen arkadaşlar olursa yine linki tıklayarak mesaj yollayabilirler. Evet, şimdi oğlakların güzel hayallerine gelelim. Oğlaklar sıkıntılı <coughs> pardon, benim yine öksürük tikim başladı. Oğlakların sıkıntılı dedim ama sıkıntı değil bu arkadaşlar. Şimdi dikkatli bakınca bir para gelişi söz konusu. Beklediğiniz bir para olabilir. Almak istediğiniz ya da almanız gereken bir para olabilir. Kazanmanız gereken, kazanacağınız bir para da olabilir arkadaşlar. Ama bayağı yüklü miktarda bir para oluyor bu. Hani bir şeyin satışından elde edersiniz, iş yaparsınız, alırsınız, toplu bir para alacağınız vardır ama elinize geçecek bir paradan bahsediyorum burada. Ve o paranın gelmesiyle yapmak istedikleriniz var, hayalleriniz var, planlarınız var, onu söyleyeyim. Bu para gelirse alırsam ben şunu şunu yapacağım diye bazı düşünceleriniz, hayalleriniz var. Burada baskın çıkmış, böyle silik olarak gözükmüyor hayaller. Baskın bir şekilde olduğu için gerçekleşme ihtimaliniz çok fazla gözüküyor. Bir K harfi ve bir H harfi var. Kastamonu'nun K'si, Hakkari'nin H'si diyeyim arkadaşlar. Öyle bir isminin içinde bu iki harf olan birinden uzakta olabilir. Yolda çıkmış çünkü haber geliyor size. Öyle birinden haber alabilirsiniz.
Bakayım başka şekillerimiz var mı? Yok. Fincanımızı kaldıralım. Kurutmuşuz bayağı. Şimdi kafanız çok karışık arkadaşlar. Bayağı bir yoğun düşünceler içinde olacaksınız, onu söyleyebilirim. Şubat ayında yoğun düşünceler içerisindesiniz ve bu düşünce birazcık maddiyatla alakalı. Ama maddiyatı aşacaksınız. Net bir şekilde dile getirebilirim bunu. Çünkü burada bir balık görüyorum. Yalnız bir tane değil. <coughs> Pardon. En başta Şubat başında elinize geçecek bir para var arkadaşlar. Şöyle Şubat başı şu kısımdan başlıyor. Elinize geçecek bir para var ama bu paranın yarısı gidiyor. Yani bütün vereceklerinizi veriyorsunuz. Elinize az bir şey kalıyor diyebilirim. Yani elinize geçecek parayla bu maddi sorunlarınızı önce bir hafifletiyorsunuz Şubat başında. Haberle gelen bir para olacak bu. Kuş, iki tane kuş çıkmış. İki ayrı haber gelecek. Ayrıyetten bir küçük daha aynı zamanda elinize para geçebilir. Bunlar size epeyce bir rahatlatacak. Önce bayağı bir sıkıntı yapıyorsunuz. Alır mıyım, almaz mıyım, gelir mi, gelmez mi diye. Sonrasında tekrardan bir para akışı söz konusu. Elinize ufak ufak paralar geçecek ve sizi epeyce bir rahatlatacak. Ama düşünce çok yoğun bir düşünce görüyorum burada. Bayağı bir yoğun düşünüyorsunuz. <coughs> Pardon. Geçmişte kaybettiğiniz bir yakınınızdan gelecek olan bir miras da olabilir arkadaşlar burada. Çünkü böyle yatan ama uzun vade önce gitmiş, bayağı zaman olan, yani uzun vade derken kaybettiğiniz bir yakınınız, yani aile reisi gibi diyeyim. Yani miras kalacak biri, size mallarının miras kalacağı biri diyeyim. Toparlayamadım, kusura bakmayın. Bir miras durumu var diyeyim açıkçası. Ve o mirastan elinize biraz para geçebilir diyebilirim ya da size bir miras kalabilir. Paralar geliyor çünkü parça parça paralar geliyor ya da hani mallar vardır, satılır, bölünür mirasçılara, öyle bir durum var. Ama yatan bir insanın üzerinde çıktığı için miras diyorum bunu. Kafanızda bir şeyi alıp veriyorsunuz. Yani öyle mi olsa, böyle mi olsa, şöyle mi olsa, yani bir ikilem içerisindesiniz. Bu ikilem bir yere gitme durumu olabilir. Araba var. Araba değiştirme, araba alma konusu da olabilir ya da bir araba ihtiyacınız vardır. Hani arabayı nasıl alırım, nasıl yaparım ya da nasıl bu sorunu aşarım gibilerinden bir durum. Sanki bir ikilem içerisindesiniz arabayla alakalı. Alımı da olabilir, satımı da olabilir arkadaşlar. Net bir araba var burada. Bir balık var.
Ters dönmüş sanki ama ya da ters dönmüş bir işiniz oldu mu geçmişte? Ters dönmüş bir işinizin tekrardan gündeme gelmesi söz konusu çünkü haberler var etrafında ve kucağınıza geliyor bu haberler. Ördek gibi. Şöyle söyleyeyim. Sanki bir insan var burada, yani sanki demeyeyim de biri var böyle ayağınıza geliyor, yapma etme ben ettim buldum. Sen de yapma etme lütfen şu işimi yap, sana şu kadar para veririm derler ya, ya da iş yerinde bir sorun yaşarsınız, işinizi ayağınıza çelme takmak isterler, işinizi ters çevirirler. Ama bunun vebali büyük olur ya haksızlık yaptığınız zaman karşılığını büyük büyük şekilde almışlar gibi gözüküyor. Yaptıkları haksızlıkların karşılığını almışlar ve bir özür dileme, tekrardan o işi size getirme ya da alınan bir para varsa o paranın geri gelmesi söz konusu arkadaşlar. Ve resmen böyle ayaklarınıza kapanarak özür dileme durumu gibi bir durum, böyle sanki hani lütfen affet beni der ya bir insan ayağınıza kapanır. Aynı o şekilde bir durum var. Ve maddiyatla alakalı size sizden giden bir şeyler geri gelebilir, geri getirebilirler arkadaşlar. Ama burada çok güzel bir şey görüyorum. Gönül ilişkisiyle alakalı. Hayatınızda bir insan varsa, evliyseniz, partneriniz varsa, görüştüğünüz her şekilde hayatınızda bir insan varsa bununla alakalı daha da yoğun duygular, daha böyle net paylaşımlar içinde olacaksınız. Daha netleşeceksiniz. Sevginiz artabilir arkadaşlar karşılıklı. Eğer hayatınızda da kimse yoksa aynı bu şekilde yoğun duygular içerisinde anlaştığınız, aynı dili konuştuğunuz bir insanla tanışabilirsiniz. Çok güzel bir birliktelik görüyorum burada. File de benziyor, ata da benziyor ama at daha net. Bir muradınız var. Hatta birkaç kişinin aynı şekilde muradı var. Bu gerçekleşiyor ama sizin haricinizde <laughs> herkes seviniyor, öyle söyleyeyim. Daha çok çevrenizdeki insanları sevindireceğiniz bir muradınız gerçekleşiyor arkadaşlar. Güzel bir şey. Güzel bir şey olacak burada. Ve sizden çok çevrenizdeki insanlar sevinecek. Sizle alakalı. Yoğun düşünceler, bölük pörçük böyle hani hep yarım kalır ya. Öyle bir düşünce içerisindesiniz. Düşünceleriniz sanki yarım kalıyormuş gibi. Bir haber geliyor. Kuş. Aa, bu neye benziyor? Sümüklü böceğe de benziyor. Gizli bir sırrı öğreneceksiniz arkadaşlar. Birinin bir sırrını öğrenebilirsiniz.
Yine Şubat sonuna doğru haberlerin yoğunlaşacağı bir ay olacak Şubat sonu. Haberler arka arkaya haberler geliyor. Kimisi böyle insanlarla alakalı, kimisi de işle, parayla alakalı olabilir. Yoğun bir haber bombardımanı içerisinde kalacaksınız diyebilirim. Bayağı bir yoğunluk olacak Şubat sonunda, Şubat'ın son haftasında. Ama düşünceleriniz böyle hani kuş misali derler ya, hep bir oradan bir oraya, bir oradan bir oraya, tam böyle net olarak evet şu diyebileceğiniz bir yön belirleme konusunda zorlanabilirsiniz. Düşünce olarak Şubat ayında düşünceleriniz epey bir karışık çıkmış. Şimdi tabağa bakalım. Evet, burada da çıkıyor. Küçük küçük paralar var elinize gelecek. Bir kişinin gelmesi söz konusu. Evet, duygusal anlamda bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Küsseniz barışıyorsunuz. Bir küslük yoksa da, yani biri yoksa hayatınızda biri girme söz konusu. Hayatınızda da biri varsa onunla daha iyi bir durum içerisine gireceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. K harfi çok çıkmış. Birkaç tane K var. İsmin içinde K olan birinden, hane içinde birinden bir haber gelecek ya da olumlu bir gelişme yaşanacak onunla alakalı diyebilirim. Hane dışında çok hızlı gelişecek bir fırsat geçecek elinize arkadaşlar. Eşek çıkmış, önünde de tavşan var. Eşek çok büyük şanstır. Devlet kapısı ya da hani çok büyük bir iş yeri de olabilir. Hızlı bir şekilde gelişecek. Böyle bir yere de girebilir. <coughs> Pardon, çok özür dilerim. Böyle bir yere de girebilirsiniz. Böyle bir yerle bir iş de yapabilirsiniz. Çok hızlı gelişen olumlu bir şey ama elinize bir şans geçecek arkadaşlar. Deve kuşunun üstüne çıkmışsınız, resmen benim diyorsunuz. Bir kısmet geliyor ayağınıza. Çok güzel bir kısmet ama bu gönül ilişkisiyle bağlantılı çıkmış duruyor üzerinde. Ve yani biriyle karşılaşacaksınız ve bu sizin için bayağı güzel bir kısmet olacak arkadaşlar. Küçük bir bebek çıkmış. Bebek çocuğunuz olacak anlamına da gelir. Yeni bir oluşum içerisine gireceksiniz anlamına da gelir. Bebek istiyorsanız bebeğiniz olacak ya da yeni bir iş, yeni bir başlangıç gibi bir durum varsa o olacak demektir arkadaşlar. Bu sizin hayaliniz de olabilir. Bunu gerçekleştirecek de olabilirsiniz.
Resmen kanatlı biri çıkmış burada, bir melek derim. Sizi koruyan ya da dualarınız sizi koruyor diyebilirim arkadaşlar. Koruyucu bir meleğiniz yanınızda belirmiş. Hane dışında bir insan var. Size doğru geliyor. Hane içine giriyor. Önünde balık, önüne balıkları katıp geliyor arkadaşlar. Kısmet getirecek ya da kısmetiyle gelecek bir insan var. Gelenleri geri çevirmeyin arkadaşlar. Kısmetiyle geliyor ya da kısmet getiriyor olabilir size. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.